Bir de geçtiğimiz günlerde çok tartışıldı. Oda TV kapatıldı.
Evet.
İki yöneticisi ve bir muhabiri tutuklandı. Bunun gerekçesi de gizli kalması gereken MİT şehitlerimizin kimliklerini açıklamalarıydı. Şimdi bu konuya nasıl bakıyorsunuz soracağım ama tabii koronavirüsü gündeme gelince iç siyaset ve içerideki gelişmeler bir parça geride kaldı. Bir haberimizi izleyelim.
Peki.
Sonra bu konudaki görüşlerini soracağım size. Evet Sayın Perinçek. Şimdi Oda TV ile ilgili kapatıldı ve devlet sırlarını ifşa etmekten de yöneticileri tutuklandı. Ne diyeceksiniz bu konuda?
Şimdi tabii yani prensip olarak gazetecilerin, basın mensuplarının hüküm giymeden tutuklanmaları falan arzu edilen bir şey değil. Ama siyasi bakarsak önce bir şunu söyleyeyim. Yargının yıpratılmasına şiddetle karşıyım. Yargı altın çağını yaşıyor. PKK'nın üzerine yürüyor, FETÖ'nün üzerine gidiyor. Bu yakın 40-50 yıllık tarihimizde çok önemli bir olay. Onun için yargı süreçlerinde fazla müdahaleci olmamak, hatta hiç müdahale etmemek ve yargının kararlarına saygı göstermek lazım. Bu notu düştükten sonra bir de siyasi açıdan bakarsak, yani yargı meselesi dışında, yani Türkiye'de yakın zamanda bakıyorum Türk Silahlı Kuvvetleri aleyhine ne kadar fitne, provokatif, Silahlı Kuvvetler komutanlarını yıpratan, Silahlı Kuvvetlerimizi yıpratan haberler var. Bunlar en ilk önce Oda TV'den çıktı. Hep arkada kal. Yani ve bu yüzden onlarla da çok tartışmalarımız oldu. Çok şiddetle de eleştirdik. Bize karşı da çok düşmanca tavırlar aldılar. Yani bu vatan savaşımızın maalesef karşı cephesinde tavır aldılar. Yani siyasi bakımdan da onlarla bir müşterek tarafımız olmadığını ve onların bu yönünü de söylemem lazım. Bu benim çünkü görevim ve yargının yıpratılmasına da bu konuda karşıyım. Yargılanacaklardır. İnşallah suçsuz olduklarını ispatlarlar ve bir gazeteci hapiste kalmaz. Ama ben
Peki MİT şehitlerini ifşa etmeleri,
o suç şeye göre eskiden suç değildi. Fakat daha sonra Türkiye'nin yaşadığı tecrübelerden sonra Milli İstihbarat Teşkilatı mensuplarının isimlerinin, adreslerinin, eşlerinin, ailelerinin teşhir edilmesi, sergilenmesi ondan sonra bu suç olarak tanımlandı kanunlarımızda ve evvelden yayınlandığı söyleniyor ama bu sefer fotoğraflar, bir takım görüntüler falan ayrıca var.
yani o cenaze töreni mesela
Evet.
Yani gizli yapıldı. Hani basından saklandı falan.
Evet.
Bunun bir takım sebepleri var herhalde.
Tabii.
Çünkü o törene istihbaratçılar katılıyor.
Tabii. Tabii Libya'da görev yapıyor.
Onların ifşa...
Milli İstihbarat Teşkilatı mensupları bir vatan görevi yapıyor ve bunlar aleni açık olarak yapılan görevler değil. Onun için devletin bu konudaki güvenliğiyle ilgili endişeleri var, tedbirleri var. Zaten kanunlarda bunu öngördüğü için ceza olarak tarif etmiş. Onu bilmemiz lazım. Fakat şimdi burada biz yargıya bir müdahalede bulunmuyoruz ve yargıya güveniyoruz. Yargının doğru kararlar vereceğini biliyoruz. Onu söyleyeyim ama siyasi bakımdan biz kesinlikle onların ne yaptığını 3-4 yıldır görüyoruz.
Evet.
Ha efendim Ergenekon'da şöyle kahramandı böyle. Hayır, o da çok yanlış. Ergenekon'da baştan sona bu şahıslar işte biz kesinlikle onlardan değiliz. Biz gazeteciyiz, biz gazeteciyiz, biz gazeteciyiz. Yani biz de o zaman, ben de o zaman dedim ki biz de dedim marangozuz. Siz gazetecisiniz. Yani siz burada Cumhuriyeti savunmak, FETÖ'ye karşı mücadele falan bu kimliklerle bulunmuyorsunuz. Gazeteci, gazeteci deyip duruyorsunuz. Biz de marangozuz öyleyse şeklinde. Yani orada da Türkiye'yi bir FETÖ komplosu olduğunu falan tespit eden, gören ve orada mevzilenen bir tavır içinde olmadı maalesef. Çıktıktan
Şeyden sonra özellikle Barış Pehlivan ve...
sonra da sürekli basın onlara mikrofon uzattı. O tutumları nedeniyle mesela diyelim orada FETÖ'ye karşı kahramanca mücadele eden Vatan Partisi ve komutanlarımız, Silahlı Kuvvetler komutanlarımız ve diğer aydınlarımıza o tavır alınmadı basında.
Evet.
Ama bunlara karşı böyle hemen mikrofon uzatan onları, çünkü onların tavrını sistem gördü. Yani FETÖ'cüler falan gördü. Onların kendilerini Vatan Partisi'nden ve Silahlı Kuvvetler'den ayırma konusundaki ısrarlı tavırlarını herkes gördü. Onu söyleyeyim. O geride kalan, onu da niçin söylemek zorunda kaldım? İşte şöyle kahramandılar, böyle kahraman, hiç öyle bir şey yok. Kahramanlık falan yok. Tam tersine o FETÖ'cü hakimlere yaranmaya çalışan, kendilerini biz onlardan değiliz diye yaranmaya çalışan bir tavır içinde olmuşlardır. Ama daha sonra özellikle Silivri Duvarı'nı bizim yıkmamızdan sonraki süreçte 2015-24 Temmuz'unda PKK'yı hendeklere gömen hareketle birlikte maalesef tavırları hep Türk Silahlı Kuvvetleri'ni, komutanlarını, en başta da Milli Savunma Bakanımız Sayın Orgeneral, Emekli Orgeneral Hulusi Akar'ı, eski Genelkurmay Başkanımız, komutanı hep hedef alan bütün yayınlar, tezvirat oradan çıktı. Ben bunu buraya not etmek zorundayım.
Evet.
Bunlar çünkü bağışlanacak tavırlar değil. Siyasi bakımdan hiçbir şekilde kabul edemeyeceğimiz ve mahkum etmemiz gereken tavırlar.
Yani gazetecilikle de açıklanamaz diyorsunuz.
Ya şimdi siz devamlı Türk ordusunun savaşan bir ordu var. Amerika ile savaşıyor, PKK ile savaşıyor, FETÖ ile savaşıyor. Siz sürekli o savaşın ordunun en başta gelen komutanlarını ondan sonra devamlı hedef alıyorsunuz ve devamlı ordu içinde fitne yaratmaya çalışıyorsunuz. Ordu içinde komutanlara karşı güvensizlik yapmaya çalışıyorsunuz. Bu konuda Amerika'nın kara propaganda araçlarını devamlı dile getiriyorsunuz. Bunlar bizim gözümüzden kaçmadı ve zaten bugüne kadar da hep eleştirdik. Tabii hakimler, yargıçların şeyi başka ölçütleri. Onlar suç açısından meseleye bakacaklar. Ben ise siyasi açıdan baktığım zaman bunları vatan savaşı mevzisinde olmadıklarını tespit etmek zorundayım.
Evet.
Kendileri de zaten o vatan savaşını hiçbir zaman savunmadılar.
Şimdi bir de Sayın Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na çağrıda bulundu. Cumhurbaşkanlığı adaylığını açıkla diye.
Evet. Doğru, çok doğru çağrı. Bakın ben de Sayın Kılıçdaroğlu'na seçimlerde söyledim. Yani siz dedim kendi partinizin genel başkanını değil de partinizden başka insanları aday gösterirseniz o sonuç itibariyle esas genel başkan o demektir ve partinizi bölersiniz. Bakın bir türlü Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı kamuoyunun önüne Cumhurbaşkanı adayı olarak çıkmıyor. Halbuki Cumhurbaşkanı hükümet başkanı. Bir parti genel başkanı niçin seçilir?
Evet.
Vatan Partisi Genel Başkanı'nı hükümet başkanı olsun diye seçiyor. Her parti genel başkanını hükümeti yönetsin diye seçer. Yoksa efendim ezeli, ebedi muhalefet lideri olsun diye genel başkan seçilmez. Partilerin hedefi siyasi iktidara gelmektir ve dolayısıyla da genel başkan aslında hükümet başkan adayıdır. Ve bugün de hükümet başkanı Cumhurbaşkanı. Onun için Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne yapıp yapıp efendim kendi dışından veyahut da genel başkan dışından bir aday bulmaya çalışması, Abdullah Gül'ün adaylığı, arkasından partinin içinden Muharrem İnce'nin adaylığı, o partinin aslında siyasi iktidar iddiası olmadığını ve genel başkanının da Türkiye'yi yönetmek için genel başkan seçilmediğini gösteren bir olay ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın o sözü bence çok önemli. Yani kasetlerle genel başkanın tayin edilmesi CHP'de, CHP açısından vahim bir şey. Yani bir partinin genel başkanı bir takım komplolarla belirlenmez, kurultay belirler. Kurultayın belirlediği genel başkan Deniz Baykal'dı, o götürüldü.
Ondan sonra kurultayda belirlenmeyen bir komployla genel başkan geldi. Ondan sonra son zamanlarda yine bakıyoruz, genel başkan seçimlerini belirlemeye yönelik bir takım tertipler tezgahlanıyor. Amerika merkezde komplolar tezgahlanıyor ve bazı kasetlerden de söz ediliyor. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin hele bir kurultaya giderken bu konuyu dikkatle ele alması Türk siyasetinin sağlığı bakımından çok yerinde olur.
Peki. Son olarak Ali Babacan Partisi'ni açıkladı.
Evet.
İçişleri Bakanlığı'na kuruluş dilekçesini ve kurucular kurulunu verdiler.
Evet. Evet.
Bu yeni partiyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Valla bu yeni parti tamamen Amerika Birleşik Devletleri'nin Atlantik sisteminin ricat halindeyken Türkiye'deki son atağı hamlesi gibi gözüküyor. Yani Amerika kaybetti Türkiye'de ve Türkiye'yi bugün ekonomisini zor durumuna 500 milyar dolar borca getiren siyasetlerin şampiyonu, piri olarak tekrar ortaya çıkıyor ve aynı zamanda hep PKK'ya dost, o FETÖ'ye dost politikaların temsilcisi olarak ortaya çıkıyor. Ve Aydınlık Gazetesi de Şubat 2016'da çok önemli bir haber yapmıştı. 13 Şubat 2016'da Babacan'ın Merrill Lynch ve Sachs gibi önemli finans kuruluşlarıyla Davos'ta görüştüğü ve onlara Eylül ayına kadar Tayyip Erdoğan'ı devireceklerine dair sözler verdiği şeklinde tekzip de edilmedi ve son derece güvenilir kaynaklardan alınan bilgilerdir. Zaten yaptıkları ve son yayınladıkları program da bunu gösteriyor. Yani arkada kalan dönemin programı. Yani Türkiye artık Atlantik sisteminden kopuyor. Amerika'nın zincirlerini kırıyor, kırdı ve tekrar Türkiye'yi o zincirlere bağlamaya teşebbüs etmek çaresiz bir tavır. Yani bizim arkada bıraktığımız Atlantik dönemini hortlatmaya yönelik bir girişim. Halkta en ufak bir karşılığı, yankısı olmayacağından kesinlikle eminim.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz.
Eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz başka bir şey varsa?
Sağlığınız, sağlığınız. Tekrar şöyle bağlayalım.
Evet.
Sağlık Bakanımızın da söylediği gibi diğer her iki uzman hekim arkadaşımızın söyledikleri gibi Türk milleti bu koronavirüsü devletiyle, milletiyle her türlü önlemi alarak kararlı bir şekilde seferber olarak ona yenilmeyeceğini ve dimdik sağlıklı olarak hayatına devam edeceğini kuvvetle ümit ediyoruz. Ümit etmenin ötesinde buna güveniyoruz. Onu söyleyeyim.
Peki.
Onun için korkmuyoruz. Virüsten falan korkmuyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Perinçek.
Sağ olun. Sağ olun.
Efendim Dinamit'ten bu haftalıkta bu kadar. Haftaya Cuma akşamı Dinamit programıyla Beyaz TV ekranlarında yine birlikte olacağız. Umarız o güne kadar koronavirüsle ilgili ülkemizde geriye giden gelişmeler yaşanır. Ama ne olursa olsun Türkiye'de panik yapacak hiçbir şey olmadığını herkes söylüyor, herkes açıklıyor. O yüzden özellikle sosyal medyada çırtkanlık yapanlara kulak vermeyin. Biz ülkece çok daha zor şartların altından kalktık değil mi?
Evet.
Bunun da altından kalkacağız. Hepinize iyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.